Bu dur daha bu kolyemi alayım dur altını.
Başak, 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 başladık, başladık. Başak.
Niye başlamadan haber vermiyorsun ya? Yeter ya. Bana diyorsun.
Başak.
Seni karantinaya alacağım. De. Haberlerim <laughs> Daha da Emine yani. Kaç kere dur aynı şeyi ediyorsun. Neyse, hello. Hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar, o kadar soru sordunuz, o kadar soru sordunuz ki hangisini cevaplayacağımı bilmiyorum. Ana! Bomba! Bomba sorular. Arkadaşlar, öncelikle tekrardan e, bu videoyu izlemeye geldiğiniz için hepinize teşekkür ederim. Kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. Soruları cevaplayacağım. Cevaplamadan önce ha böyle bir iki çift laf edelim, konuşalım. Gelinim mutfaktaki anılarında bizi çok duygulandırdın falan dediler. Ee, biz seni böyle tanımaydık dediler. Teşekkür ederim. Milyonlarca kez teşekkürler arkadaşlar. Samimiyetimi, içtenliğimi size yansıttıysam ne mutlu bana. Daha ne isterim ki? Ee, arkadaşlar, Gelinim mutfakta takılan bilezikler gerçek mi? Arkadaşlar hepsi gerçek. Hem bir tanesi ne kadar ediyor denildi. Dedim ki söz dedim bir sonraki yayınımda açıklayacağım. Şimdi açıklıyorum arkadaşlar. beş bilezik on bin lira. Bir adet bilezik iki bin lira. Oldu mu? Hadi öpüyorum sizi. Şimdi arkadaşlar diğer yayınlara geçiyoruz. Sorulara geçiyoruz. Hemen açıyorum soruları. Ezgi ile görüşüyorsunuz. Aranız nasıl demiş Kübra Güler. Ezgi ile görüşüyoruz arkadaşlar. Benim hiçbir gelinle hiçbir problemim, sorunum yok. Ee, hiçbir sıkıntı yok. Orada yaşananlar orada kaldı arkadaşlar. Ee, hepsi bir anıydı, yaşandı, bitti. İyi kötü anılarımız oldu, yaşandı, bitti. Uzatmaya gerek yok değil mi? Ee, Fatma Yeşilören, Gelinim Mutfakta nasıl gitme kararı aldın? Arkadaşlar ben <laughs> gitme kararı almadım. Bildiğiniz elendim yani. Ee, vallahi kimisine böyle iki yüzüncü bölüm denk gelir kalır. üç yüzüncü bölüm denk gelir kalır. Ramazan olur denk gelir elenmez kalır. Ama bana hiç öyle bir şey olmadı. Yani şanstan mı bilmiyorum neyden. Hiç öyle bir şans denk gelmedi bana. Beni o yüzden dolayı hiç kimse tutmadı yani.
Bence demek istediği şey hani nasıl karar verdin programa katıldın?
Hadi ya.
Yemin ederim çok özür diliyorum. İnan Fatma, canım benim, sorunu anlamadım, özür diliyorum. Gelin Mutfakta'ya nasıl katılma kararı aldın diyeceydi. Gitme kararı aldın deyince ortalık biraz karıştı. <laughs> Ben soruyu yanlış anladım arkadaşlar. Ge- e, Gelin Mutfakta'ya nasıl gitme kararı aldın dedi Fatma. Açıklıyorum. Arkadaşlar Gelin Mutfakta'ya katılma kararım hakkında zaten şöyle bir ufak bir anlatayım size. E, hatta o anım da çok güzeldir benim. Ben böyle gerçekleri anlatırım. Hani e, yalan konuşmayı pek sevmem. Samimi bir insanımdır. E, ben işsizdim arkadaşlar. Hala daha işsizim. Gerçi işsizliğin ayıp olmadığı bir ülkede yaşıyoruz şu an için. Malum durumlar, ekonomik kriz, işsizlik had safhada. Zaten gündemde korona var falan vesaire. Oralara girmiyorum. İşsizdim arkadaşlar. İş arıyordum. Ya programı da izliyordum. O gün dedim ki ha bu programa bir başvuru yapayım. Ana başvuruyu ettim. Onayladım. Kaynanamın hiçbir şeyden haberi yok. Onayladım, kaynanamın fotoğrafını da yolladım. Kaynanamın boyunu, posunu, <laughs> ayakkabı numarasına kadar yazdım. Karının haberi yok. Neyse. Ee, o gün kızımı parka götürdüm. Ee, parka gittik. Parkta kuşlara yem atıyoruz. Yanımda da bir yaşlı teyze oturuyor. Ondan sonra hemen bir telefon geldi bana, yabancı bir numara. Yani o gün başvuruyu yaptım, yapar yapmaz gittim parka. Parkta beni hemen aradılar. İşte biz Gelinim Mutfak'tan arıyoruz, işte Başak Hanım sizinle mi görüşüyoruz falan filan. He dedim, benim dedim. Yani bir şaşırdım. Anam dedim ne oluyor? <laughs> Daha yeni başvuru yapmışım. <laughs> Ha böyle bir içten içe bir heyecan sardı beni falan. Neyse dediler ki yani yarın için müsaitseniz siz dedi görüşmeyecek. Dedim ne? Böyle da iş, böyle da şans. <laughs> Şans belki şans da. E peki kaynanam Rize'de ne olacak? Hemen kalktım. Tamam dedim, kapattım. Kaynanamı aradım. Anne dedim böyle böyle ben böyle bir iş yaptım. Ne yaptım bilmiyorum, bir iş yaptım. Gidelim mi gitmeyelim mi ne edelim? Kaynanam da bir şaşırdı. Nasıl yani dedi. Televizyona mı çıkacak? <laughs> Dedim herhalde anne nereye çıkacak dedim. Yemekle yemek edeceğim. Sen beni puanlayacaksın. Kaynanam da tesadüf programı hiç izlememiş. Zaten yeniydi program. Neyse ondan sonra e, kaynanam geldi falan, hazırlandı. Valizin malizin hazır. E tabi daha seçilip seçilmeyeceğimiz belli değil. Ondan sonra hemen ilk uçakla kaynanam atladı geldi. Biz ertesi gün hazırlandık. Saç baş makyaj falan. Gittik görüşme. E tabi ilk önce hani Gelinim Mutfakta'nın yapım ekibiyle falan görüşmüyorsun. Ayrı bir şeyleri var. E, seçiyorlar. Ondan sonra Gelinim Mutfakta'nın yapımının içine giriyorsun. Önce Gelinim Mutfak'ta da e, Gelinlerden seçiyorlardı arkadaşlar. Gittik, görüştük kaynanamla birlikte. İyi, güzel, hoş. Sorular, sorular, sorular. Yemek yapar mısın? Nasıl yaparsın? Yemek yap, güzel yapar mısın? Bu çok önemli bir şey. Bizim için çok önemli yemeği güzel yapabilmem vesaire. E tamam dedik, ederik yani. Ne du yani? Ediyoruz da eve de ediyoruz, oraya da ederik yani. Neyse. Oradan da seçildik, onaylandık arkadaşlar. En sonunda geldik mutfağa. Mutfakta deneme çekimi. Allah'ım benim el ayak titriyor. <laughs> Beni görmeniz lazım. E şimdi orada bir prova ediyorlar. Şimdi bu kız yemek edebiliyor mi? Bu kız edebiliyor mi yemeğini güzel? Güzel yemekler çıkartabiliyor mi? Bunlar çok önemli şeyler. Neyse ben el ayak titriyor falan fistan, neyse bir şekilde yaptım. Yalap şalap değil yani. Ama ee, hiç ummuyordum seçilebileceğimi. Velhasıl kelam seçildim. Ve Gelinim Mutfakta maceramız başladı. Ve şu an buradayım, sizlerle birlikteyim. Bir önceki videomda söylediğim gibi gerçekten ee, birkaç yıl önce şu durumda olacağımı hiç düşünmezdim. Hayat insana neler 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 getiriyor. Ne oldu? O da bana oradan kaç göz bir şeyler ediyor, ne ediyse. <clears throat> Fatma Yeşil Ören elli. Abla saçın boyattın mı? Saçım benim boyalı ama diplerimi daha boyatmadım arkadaşlar. İlkay Edipınar. Gelin mutfağa gidin, hiç tadı yok sizsiz. Ne zaman ki girsem, elensem hep aynı sözü söylediniz. Size teşekkür ediyorum. Olmadı, elendim. Ben oraya farklı bir e, tat kattığımı düşünüyordum. Bunu düşünen insanların da olması güzel bir şey. Demek ki o hissiyatı sizlere de verebilmişim. Tekrar teşekkür ediyorum. E, Genç Zeliha Gençol. Ezgi ile küs müsün? Diğer gelinlerle aran nasıl? Arkadaşlar hiçbir gelinle aram iyi, şey, hiçbir gelinle aram kötü değil. <laughs> Ya şuna da dilim sürçtü ha. Farklı noktalara çekmeyin hani yani. Hiçbir sıkıntı yok arkadaşlar. Kimseyle aram bozuk değil. Hiç kimseyle bozuk ayrılmadım. Ee, Hümeyra Karakaya kırk dört. Hangi üniversiteden mezunsun? Hangi bölüm? Arkadaşlar ben normalde sağlıkçıyım. Ama e, mesleği nedir? Neden mesleğini yapmıyorsun diyenler de olmuş. Arkadaşlar sağlıkçıyım, işsizim, iş bulamadım. E, radyoloji teknikeriyim. İstanbul Nurel Üniversitesi e, yüzde elli burslu e, kazandım. Okudum, bitirdim çok şükür. Ayrıyetten e, Sosyal Hizmetler bölümünde okuyorum Açık Öğretim Fakültesinde. Gelinim Mutfakta video. Başak abla Cansu ablayla bir yarışmadınız, yarışmak <laughs> ister mi? Hakikaten biz Cansu'yla hiç yarışmadık. Cansu'yla yarışmak isterdim. Başak abla bence ilk yarıştığım masan uğurluydu. Diğer masalar... Arkadaşlar bütün masalarla yarıştım.
Dur bakayım. Oraya, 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 oraya. He, hepsiyle yarıştım yani. Masayla da çok fazla alakası yok. N Z Y yirmi beş. Kızın Şeyma Subaşı'nın kızına <laughs> ya bir, bir beni şeye Şeyma Subaşı'na, kızımı da Melisa'ya çok benzetiyor. Özellikle kızımı Melisa'ya çok benzetiyorlar. Hatta bazen o, o kadar yazıyorsunuz ki girip artık Şeyma Subaşı'na e, şeye bakıyorum. Melisa'ya bakıyorum. Kızımın büyüklük halini görmeye falan <laughs> çalışıyorum. Diyorum ki büyüyünce Eylül'de böyle bir kız mı olacak falan diye. Gerçekten çok benziyor. Ben de katılıyorum. Zayıflığı, boyu, yüz hatları. Demet'im bebek. Gelinim Mutfakta'ya bir daha gider misin? Demiş. Arkadaşlar Gelinim Mutfakta benim için bitmiştir. Ne oldu? Olmadı mı? Filozofacağız, fit, fit olacağız hepimiz yazmış sayfa arkadaşlar. Kaynanan gerçekten cimri mi? Ben kanalda ne dediysem o arkadaşlar. Kaynanam evet tutumludur. <clears throat> Ama iyidir, severim. Kaynananı seviyor musun diye de yazmış bir arkadaş. Seviyorum tabii ki. Neden sevmeyeyim? Annelerimiz bizim başlarımızın tacı. <clears throat> Müjde Korkut abla Burcu ne yazmış? Burcu Boğa arkadaşlar. yirmi Mayıs doğumluyum. Hasan Dergim iki bin on dört. Elif'in çekilmesi hakkında ne düşünüyorsun yazmış arkadaşlar. Elif'i severim. Elif'in çekilmesi hakkında ne düşünüyorum? Ee, arkadaşlar kariyer önemli. Ee, belki de bu hususta kariyerini tercih etmeyi düşünmüştür. Gelinim Mutfakta dansa. Çünkü onlar gelip geçici şeyler, yarışmalar vesaire. Ee, kariyeri tarafına yöneldiğini düşünüyorum Elif'in. E, çünkü Elif <clears throat> işe döndü arkadaşlar. İşine döndü. Çok da iyi yaptı. Ebru Z K L. Gelinim Mutfakta da toplam ne kadar kaldın? Arkadaşlar toplam dört, altı, yedi, sekiz. Ya toplasak sekiz ay falan kalmışızdır ya. Hani bilezikler falan da gerçek yani. Bilezikleri sormuşsunuz arkadaşlar. Bilezikler gerçek, tamamen gerçek. Kaynananla ilgili sorun yaşadın mı? Programdan sonra yaz, yazmışlar. Arkadaşlar e, sorun yaşamadım kayınvalidemle ilgili. Bir problemim yok benim. Seviliyorsun yazmış Şehriban Muhammed. Çok seviyorum. Ben de sizi çok seviyorum. Storylerinde hep duygusal açıklı durumlar paylaşıyorsun, birilerine gönderme mi yoksa?
Ha bu yalan dünyada sevecesun sevenlan, sevdaluk iyi şeydir, edecesun bilenlan.
Topçami İsmail elli sekiz. Çevrende virüse yakalanan var mı? Koronavirüs için söylüyor. Arkadaşlar çevremde yok. Ama eşimin hasta, çalıştığı hastanede e, aynı birimde. Benim eşim radyoloji hemşiresi. Aynı birimde hem doktorlarda hem de hmm, hemşireler, şey, e, radyoloji teknikerlerinde çıkmış arkadaşlar maalesef. Ama önlem için hemen yatırmışlar. E, Allah'ın izniyle de inşallah düzelir. İnşallah kurtuluruz. İnşallah sağlığımıza yeniden kavuşuruz. Gerçekten çok dikkat edin. Gerçekten önemseyin. Evde kalın. Dışarı çıkmayın mümkün olmadıkça.
Cezayir Serçe sen çok komik, çok güzelsin. Öpüyorum. Teşekkür ediyorum. Başka çocuk düşüneyim misin yazmış Duygu Güzel. Başka çocuk düşünmüyorum. Şu an için düşünmüyorum arkadaşlar. Çünkü her evlat sağlıklı bir anne ve babayla e, karşılaşmak ister. Hazır bir anne babayla her şeyden önce. Gelin mutfakta dönmeyi düşünüyor musun? Kahveleri... Kahvelerim tazedir. <laughs> Burcun nedir yazmışlar. Burcum doğa. Boğa. Doğa boğa. Kızımın adı neden Eylül yazmış. Benim de adım, kızımın adı Eylül. Benim kızımın adı, evlenmeden önce hep diyordum ki Allah'ım bir evladım olsun. İsmi Eylül olsun. Bir kızım olsun. İsmi Eylül olsun. Hem Eylül'de evlendik arkadaşlar. Hem de kızımın ismini Eylül koymak Allah nasip etti. Çünkü Eylül ismini çok seviyordum. Arkadaşlar gerçekten o kadar çok, o kadar çok, o kadar çok, o kadar çok şey var ki, mesaj var ki hangi birini cevaplayacağımı şaşırdım. Ee, bir sonraki videoda inşallah geri kalanları da cevaplayacağım. Hepinizi çok seviyorum.
Bir saniye, bir saniye. Benim arkadaşım da çok fazla ısrar ediyor. Bir şarkı söyleyebilir misin?
Only Tabii neden olmasın.
Oldu o zaman, iyi günler.
Hayır hayır dur dur. Söyleyeceğim ya, bir dakika şarkıyı düşünüyoruz ya. Yazıktır, günahtır. Sevmiştim deme bari, bıraktın gittin beni da oldun ellerin yari. Sevmiştim deme bari da oldun ellerin yari. Ee, bir şarkı daha söyleyebilir miyim?
Tabii.
Sen yarım idin, sevdalim idin, ölesiye sevdim seni, her şeyim idin. Kader böyle ayırdı yar yollarımızı. Ne yapalım kuramadık biz yuvamızı. Arkadaşlar sağlıcakla kalın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.
Başak.
Seni karantinaya aldım.
Yalnız çok güzel kokuyormuş. Getir getir.